Çayın güzelin peşindeyiz. Neredeyiz? Markette. Sen onun gibi diyemiyorsun.
Merhaba canım.
Aa, Ali Bey.
Evet çocuklar, ne konuşuyorsunuz bakayım?
Ali Bey, neden Doğuş çay?
Çocuk haklı vallahi. Hep siz mi soracaksınız?
Önce rengine bakacaksın. Dinle burayı, önemli. Sonra koklayacaksın. Yudumlayacaksın.
Dedim sana. Adam reklam yapmıyor. Adeta yaşıyor, yaşıyor.
Ve ben böyle çay içmedim diyorsan Doğuş çay alacaksın. Var mı denemeyen? Bak mutlaka deneyin, tiryakisi olacaksınız.
Genel izleyici için uygundur.